Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu'nun hikayesini yazacağız. Hep birlikte. Bunlar öngörü niteliğinde tarot yorumu değil, hikaye yazıyoruz. İstediğiniz gibi alın arkadaşlar dedikten sonra bir de genel başlık olabilecek bir kart alalım ve başlayalım. Page of Cups, bir erkek heyecan ve keyifle bir kıza ilk mesajı atıyor. İlginç, hiç, hiç beklemiyordum. Şaşırmadım diyemeyeceğim. Ne demeye çalışıyor kart? Daha başka bir şey görüyordum sanki burada ama bakacağız. Şimdi bakalım o olay nerede hikayeye dahil olacak. Queen of Inspiration. Şimdi bu oğlak arkadaşlar, oğlak böyle bir şey düşünüyor sanki. Ya düşünme de değil de gündüz düşlerine dalıyormuş gibi. Sanki oğlağın mevcut şu an, işte şu an burada bulunan bir hayatı var, bir akışı var, bir kimliği var. Ama bir de bir başka yaşam daha var. Death kartıyla gördüğünüz gibi burada iki başka şey, iki başka figür, iki gözlerini kapamış figür, hani iki alem gibi. Yani ölmüş bir kendisi demek istiyorum ama tam olarak kastettiğim bu değil. Geçmişte kalmış ama hala paralel bir biçimde yaşamaya devam eden şey gibi. Bu aralar şeyi tekrar izliyorum. Outlander dizisini tekrar izliyorum. Bu kartları görünce bu benim aklıma o olayı getirdi. Kadın bir geçmişte bir gelecekte yaşıyor ve iki başka hayatı var ya. Yani iki başka akış, iki başka adam, iki başka yaşam biçimi, iki başka alem yani. Sanki onun gibi. Yani o yüzden şöyle gibi değil. İşte Oğlak geçmişteki kendisini ve geçmişteki deneyimlerini düşünüyor. Hani çoktan olmuş bitmiş şeyleri hatırlıyor, anılarını hatırlıyor. Öyle değil. Sanki geçmişteki olaylar da geçmişte olmaya hala devam ediyorlar. Bir de Oğlak şimdi bu zamanda bir takım şeyler yaşıyor. Olaylar burada devam ediyor gibi yani. Burada da devam eden bir olaylar silsilesi var. Orada da devam eden bir olaylar silsilesi var. Sanki Two of Materials kartıyla Oğlak bu iki akışı sanki düşürmeden, birbirine de karıştırmadan çevirmeye, yönetmeye çalışıyor sanki. Bu şöyle bir şey olabilir. Belki Oğlak geçmişi hatırlıyordur ama sadece oldu bitti bir şey olarak hatırlamıyordur. Aynı zamanda geçmişteki olayları kafasında tekrar yazıyordur aslında. Tekrar onlara yaklaşıyordur. Yani geçmişteki bir şeyi Oğlak şu an kafasında tekrar yazıyor olabilir. O yüzden mesela geçmiş hali hazırda bitmiş bir şey gibi değil de tekrar yapılandırılan bir şey olabilir Oğlak'ın kafasında. Durum bu olabilir. Şimdi bir başka kişi, her kimse güç kartıyla çıkan, Oğlan bu, Muse of Emotions'ta bakın. Oğlan bu sırt sırta vermiş iki başka halini, ikizler gibi yani böyle, farkında görüyor. Yani daha doğrusu seziyor. Yani oğlan bir öyle bir böyle olduğunu, aslında iki başka, ortada iki başka oğlak olduğunu. Belki diğerleri anlamıyordur bunu ama bu kişi oğlan, yani ortada iki başka oğlak olduğunu görebiliyor. Bu şey gibi. Bu da benim aklıma şimdi şey filmini getirdi. Prestij filmi vardı ya, iki tane orada ikizler vardı. Ve o ikizler, neyse spoiler vermeyeceğim şimdi o filmi anlatıp direkt buradan örnek vereyim. İzlemediyseniz izleyip şey olmayın. İzlemeden spoiler yemiş olmayın. Yani bu kişi sanki oğlan iki halde olduğunu şöyle anlıyor. Oğlak bir geliyor, bir ruh halinde, bir davranışta, bir niyetler, bir hedefler. Sonra bir geliyor, bir başka kişi geliyor. O niyetler gitmiş, o hedefler gitmiş, başka bir şeyden bahsediyor, başka bir şey konuşuyor, başka bir ruh hali. Yani çünkü oğlak bir sanki geçmişteki halindeki kendisi, bir şu anki kendisi. Dolayısıyla oğlan sanki modu, istekleri, talepleri an be an değişiyormuş gibi gözüküyor. Ve dediğim gibi bunu biri anlıyor sanki. Evet. Şimdi devam edelim. Devil kartıyla bu kişi, yani bu oğlan bir öyle bir böyle olduğunu gören, farkına varan kişi oğlağa ulaşamıyormuş gibi gözüküyor. Yani oğlan zihninin içine, oğlan hayatına, belki dikkatine erişemiyormuş gibi. Devil kartıyla burada kadının ellerinin çapraz olması bana engel gibi. Yani sanki böyle bir engel var ve bu engel, bakın burada iki karakter var gene. Oğlağın o ikilik hali. Yani o karakter, oğlağa sanki bu karakter bir şeyden de bir şey, belki tam da oğlan bu hali engeldir. Yani oğlak o kadar sanki kendi dünyasında, kendi içinde bir öyle bir böyle, böyle zihnin içinde işte duygulara, düşüncelere falan filan dalmış, çıkamıyor, etrafında ne var görmüyor sanki. Ki bu karakter oğlağa ulaşamıyor gözüküyor. Sanki bunun için bu karakterden, yani daha sonra bu karttan şu an böyle bir şey enerjisi alıyorum. Sanki dua ediyormuş gibi. Ne bileyim, dilek dilemeye bu ağacın yanına gelmiş gibi. Ya da bir dua etmek olmak zorunda değil en nihayetinde. Bir içine çekip şey yapıyormuş gibi, düşünüyormuş gibi. Hani böyle bir hermit enerjisiyle, ermiş enerjisiyle ne yapabilirim? Yani ne yapıp nasıl ulaşabilirim oğlağa diyormuş gibi sanki. Ve Sanki High Priestess kartıyla oğlağı sezgisel olarak böyle rüyasında ya da meditasyon yaparak veya dolaylı yoldan, yani belki sosyal medya içerikleriyle oğlağa dolaylı yoldan yaklaşıyormuş gibi gözüküyor. Yani oğlan zihninin içine, bakın burada yine oğlak uyuyor. Karakter geliyor böyle küçük, sanki onun böyle şey psikodelik bilinç dışına <laughs> girmiş gibi. Ya dolaylı bir şeyler söyleyerek ya dolaylı bir şeylerden bahsederek oğlan dikkatini çekebileceğini düşündüğü falan bir takım ne bileyim sosyal medyada paylaşımlar yaparak ya da oğlakla konuşuyorsa doğrudan, bu illa burada romantik olmak zorunda değil, belirtmiş miydim? Gerek yok diye düşünüyorum, artık biliyorsunuz beni. Oğlağa sanki böyle ulaşmaya çalışıyor. Doğrudan gidip konuşmak yerine. Hani bazen şey olur ya, bir insan yanımızdadır ama fiziken yanımızdadır. Zihnen, kalben, ruhen bizim yanımızda olmadığını hissederiz. Çünkü bir kendi içinde bir yerlere düşmüştür ve ona ulaşamıyoruzdur. Ona ulaşmanın yolu onu sürekli kendimize konuşmaya zorlamak değil de hani onun yaşadığı kriz, sorun neyse onu anlayıp onunla ilgili film önermek mesela ya da öyle bir film açmak ya da tam da böyle bir konuya odaklanan bir kitap hediye etmek ya da bu kitaptan konuşmaya başlamak yanında mesela. Ona da değil, bir başkasıyla onun yanında konuşmaya başlamak ki dikkatini çeksin gibi. Hani sanki bu karakter böyle bir şey yapıyormuş gibi hissediyorum. Ve sonunda Aşıklar kartıyla böylece bu karakter oğlağa ulaşıyor gibi ve bu ilk mesaj olacak. Tamam, bu kartı şimdi anladım. Burada cinsiyete takılmayın. Bir erkek heyecan ve keyifle bir kıza ilk mesajı atıyor. Yani kadın, erkek, kız, oğlan neyse önemli değil. Böylece ilk mesaj gitmiş oluyor yani oğlağa. İlk kez oğlakla bağlantı kurabilmiş oluyor bu karakter. Bu kişi, her kimse. Evet arkadaşlar. Videonun birinci kısmı bu şekilde. Şimdi ikinci kısmını çekeceğim. Videonun devamını çekeceğim. Devam videosuna ulaşabilmek için açıklama bölümünde bulunan linke tıklayarak kanala üye olmuş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yok yollarımız burada ayrılıyorsa şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.